Hazır mısın kankacığım? Gecenin efsanesi biz olacağız da. Hiç hayal kurma canım. O gece herkes bizim dansımızı konuşacak. Duydun mu bak Ozan'cığım? Herkes nasıl güveniyor kendine? Ama biz sayende hiçbir iddiada bulunamıyoruz. Uf, harbiden öyle ya ben dans edemem nasıl yapacağız ki ya? Şöyle bir ayağımı kaydırsam kırsam falan yırtar mıyız acaba? Ya biz seni çalıştırırız kankacığım, sen rahat ol. Yok abi, yok işte, yok. Yok yani, cüzdanım yok, kayıp. Nasıl yok ya? Evde unutmuşsundur belki. Ya yok abi, eminim yani. Soyunma odasında cebimden çıkartıp çantaya koydum. Eminim. Abi tamam, sakin ol ya. Buralara bir yere düşmüştür belki. Bakalım. Nerede bu cüzdan abi ya? Kendiliğinden ayaklanıp gitmedi ya sonuçta değil mi? Bir dakika, bir dakika. Levent, hayırdır? Sen bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun? Yok abi, bir şey ima etmiyorum ben. Dümdüz söylüyorum. Biri cüzdanımı çalmış. Levo'cum, biraz sakin olsan. Evet, biraz sakin ol. Çalmak büyük bir kelime. Vallahi çok haklısın. Eskiden olsa ben de öyle derdim. Ama bu sıralar okul yol geçen anına ben... döndü. Ne diyorsun lan sen? Düzgün konuş. Konuşmazsan ne olur lan? Göstersene bir. Gel göstereyim de gel. Ferit bulaşma. Ya aptal aptal konuşuyor Aysel ya. Oğlum sen manyak mısın? Senin tek derdin ben miyim? Ne oluyor yine burada? Sesiniz koridora kadar geliyor. Hocam cüzdanım kayıp çalınmış. Ayıp ama artık ya. Resmen sınıfı hırsızlıkla suçluyorsun. Sınıfı değil hocam, direkt bizi suçluyor arkadaş. Hocam öyle bir şey yok ya. Bunlar kendileri gocundular. Ya bir git. Nasıl baktığını gördüm. Tamam, al lan, al, al, al çanta. Bak bakayım var mı cüzdanım? Bu ne? Bu ne? Var mı? Var mı? Al var mı? Bak bakayım var mı cüzdan? Bak var mı cüzdan? Hocam, hocam bu benim cüzdanım. Nasıl girdi ulan bu çantaya? Kim koydu? Sen koydun değil mi? Sen koydun. Ya ne diyorsun oğlum? Böyle mi aklayacaksın kendini ha? Çalmışsın işte hırsız eri. Bak ağzından çıkanı kulağını duysun. Sen kime hırsız diyorsun? Ya, ya, oğlum ya. Ya, ya, ya. sen koydun ya. değil mi? Sen koydun değil mi? Ya. Soyunma odasından en son sen çıkıyordun. Dip dip bakıyordun. Sen koydun işte. Sen busun oğlum işte, sen busun. Sen hırsızsın, hırsız. Sen daha önce Parla'nın cüzdanını da çalmıştın oğlum. Bunu da unutmadık. Hocam, atar mısınız bunu okuldan? Hala hırsız yok. Kafayı yiyeceğim ya. Durun, durun, durun! Ne yapıyorsunuz bu çocuklar? Ne yapıyorsunuz? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz ya? Bu ne biçim kavga etmek böyle? Hocam, ben bir şey yapmadım. Görüyorsunuz, o bana saldırdı. Hırsız seni. Hala hırsız diyor. İftiraç şerefsiz. Adam beni hırsızlıkla suçluyor. Ya tamam da durduk kere mi suçluyor? Sonuç olarak cüzdanı senin çantandan çıkmadı mı? O ne demek şimdi? Ferit mi çaldı yani onu mu demeye çalışıyorsun? Ben öyle bir şey iddia etmedim. Ya bulunduğumuz durumda şu anda Leo da haklı değil mi sence? Polis çağırır mısınız hocam? Ben şikayetçiyim bu hırsızdan. Oğlum hırsız deme gebertirim. Hırsız deme Yeter. Kendinize gelin artık. Levent, Ferit. İkiniz de benimle geliyorsunuz. Müdürün odasında konuşacağız bunları. Hocam ben niye geliyorum ya? Ben niye geliyorum? Hırsızlığı yapan bu, ben niye geliyorum? Levent, hadi dedim. Yürüyün. Aysel, sen beni çok yanlış anladın. Yok, sen kendini çok iyi açıkladın Yankı. İşimi çekilir misin lütfen? ya şimdi. Hiçbir şey anlamadım. Kızım salaksın çünkü. Ben kaç kere dedim sana o Levent'ten uzak dur diye. Hiç dinledin mi beni? Bak işte nasıl yalancının önde gideni çıktı. Ya Leo neden kendi cüzdanını Ferit'in çantasına koysun ki? Belki başkası koydu. Bak hala delireceğim. Hala onu savunuyorsun ya. Ya Belus'u yürü git başımdan ya. Hadi unut artık derdini tasanı dola boynuma al sana kollarımı yorulduysan hadi asla başını